Çok medeniyetsizce.
Şaşırıyorum. Sana ne? Hı hı.
Siz de iyi geziyorsunuz.
Masa bana bakıyor. Ay bana da baktı, ben söylemedim.
Çok önemli bir şey yani. Ya sen kimsin? Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Çok keyifli bir seri başlatıyorum. Ve serinin ilk videosunda yanımda çok sevgili arkadaşım Şevom var. Bugün Şevo'yla antipatik olduğumuz insan tiplerini konuşacağız. Biz bu işi bayağı ciddiye aldık ve böyle hani yaşadıkça not ettiğimiz birçok şey oldu. Neler not ettiğini merak ediyorum.
Bir kere bu hayatta en tahammül edemediğim insanlar listesinin birinci sırasına kim gelir biliyor musun?
Kim?
Sana her şeyi soran ama kendisiyle alakalı hiçbir şey anlatmayan insanlar. Mesela çok soru sorar. Şunu nereden aldın? İşte şununla ne yaptın? Şu iş nasıl oldu?
Evet ya.
Ama bir bakıyorsun onun hayatı hakkında hiçbir şeye sahip değilsin.
Evet. Şu an aklımda böyle profiller oluşmaya başladı.
Evet.
O profil tipi.
Hepimizin hayatında var.
Aynen öyle. Ve böyle şey, hani kıskanç insan mı desen diyemiyorsun.
Hepimizin hayatında var onlar.
Hani spesifik bir isim koyamıyorsun. Bir gizemleri var ama itici bir gizem.
Mesela sen böyle çok özel bir zarar da görmezsin. Bu insanların özelliğidir bu. Sadece sinsidirler. Direkt zararları yoktur hayatına.
Aynen öyle.
Anlatmazlar, dinlerler, kullanırlar, yapmazlar.
Bence bu hepimizin hayatında var ya.
Var var. Senin antipatik bulduğun insan tipi nedir?
Bu aralar şöyle bir şey yaşadım. Yeni tanıştığım insanların bu sen siz olayını anlamamış olmaları, anlamıyor olmaları beni çok geriyor. Yani şöyle olur. Mesela hani geçenlerde Derya'yla bir marka çekimi için görüşmeye gitmiştik. Ve böyle karşımızdaki insanlarla hiçbir sosyal ortak noktamız yok. Yani daha önce hiç birbirimizi duymamışız, görmemişiz falan filan neyse. Ve böyle şey daha 5 dakika falandır beraber oturuyoruz ve sen diye hitap etti bana. Özellikle iş hayatında ve iş konuşuyorken o böyle iletişim dilinin daha hadli olmasının gerektiği taraftarıyım.
Evet, çok haklısın.
Ve böyle o kadar antipatik olmuştum ki o gün. Ve zaten o iş olmadı. Yani istemedik yani bir şekilde itti bizi yani.
Evet.
Her şeyini olumsuz gördük. Ve bence gerçekten arkadaşlar böyle şeylere dikkat edin. İletişim çok önemli bir şey. Yani.
Şeyi ekleyebilir miyiz burada, laubali insan tipi mesela?
Kesinlikle. Ya sen kimsin? Sen beni ne zamandır tanıyorsun?
Hı hı.
Ben seni ne zamandır tanıyorum da sen diye hitap ediyorum. Ben herkese küçük büyük statüsü hiçbir şey fark etmeksizin ben siz diye hitap ederim ilk defa tanışıyorsam.
O çok kötü. Evet.
Ha eğer çok görmüşsem etmişsem bir şekilde sen derim belki ama genelde sizdir.
Evet.
Bence böyle olması gerekir arkadaşlar, böyle şeylere dikkat edin.
Hı hı.
Çünkü insanlar takıyor. Ben gibi insanlar çok takıyor böyle şeyleri.
Şimdi sen bir kadınsın, ben bir kadınım. Bunu yaşamayan kadın yoktur diye düşünüyorum. Herhangi bir public alana girdiğinde, bir kafeye girdiğinde bütün erkekler böyle illa biri dönüp sana böyle bir bakacak. Ama bunu inanılmaz derecede sohbeti artık sabote edecek kadar dile getiren insanlara tahammül edemiyorum. Bana baktı, bu bana baktı, şu masa bana bakıyor, ay kanka şuradaki bana bakıyor.
Böyle itici oluyor.
Yani ne yapalım, dövelim mi çocuğu, ne yapalım? <laughs>
Tamamen ilgiyi kendine çekmeye yönelik bir girişim yani.
Evet yani. Bana da baktı, ben söylemedim yani. Hani demek istediğim şey şu, sürekli olarak ortamın Ana kilit noktası olmaya çalışan insan, kendini atan ve işte bu beni beğeniyorlar, herkes bana bayılıyor, herkes bana bakıyor. Sevmediğim bir tiptir. Anlaşamam.
Kesinlikle ya. Yani bir de mesela o an sohbet akıyordur, muhabbet ediyorsundur başka bir şeyde. Bam diye bu gereksiz bilgi bizim masamızın ortasına oturuyor ve böyle şey konu dağılıyor, şey yapıyorsun.
Aynen.
Kim ya, kim baktı falan, bir de etrafa bakıyorsun falan, analiz ediyorsun.
Aynen. Hı hı. Daha istisnai durumlar olur tabii ki. O mekanda birini beğenmişsindir, o çok ayrı bir şeydir. Örnek veriyorum işte barmeni bana baktı. Kanka barmen, kanka barmen. Bütün geceyi mahvettin. Ne yapacağız? Oturup barmeni mi konuşacağız mesela? Var etrafımızda çok var. Dikkat et.
Bu arada bugün konuştuğumuz antipatik insan tipleri herkesin hayatında olan insan tipleri zaten. Hepimizden. Bizden olan insanları konuşuyoruz. Ben gezmeyi çok seviyorum. Ali'yle de böyle ufak tefek de olsa hani gezeriz.
Evet, biliyoruz aşkım.
Hani lokal de olsa. Ya Mersin içerisinde de seviyorum. Mesela bir süredir biriyle görüşmüyorum. İşte denk geliyorum bir yerde. Siz de iyi geziyorsunuz.
Hı hı.
Ay bu insanlara bir gıcık oluyorum.
Biliyorsunuz yani.
Geziyoruz evet. Yani sen bana bunu söyledin. Benim sana ne söylememi bekliyorsun? Evet geziyoruz çünkü bla bla bla. Neden gezdiğimizi sana açıklayacak mıyım ya? Ben bunun altında böyle çok çok iyi niyet aramıyorum. Şöyle dersin.
Yok, yok zaten.
Aa, ne güzel geziyorsunuz ya, gittiğiniz yerleri işte bize de söyler misiniz mesela? Veya işte şu gezi kaça mal oldu, işte biz de referans alalım sizi bla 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 bir şeyler. Yani hani daha kayda değer şeyler söylersen güzel bir sohbet akabilir aramızda. Ama sen siz de iyi geziyorsunuz falan, hani o bakışı bildiniz mutlaka. Böyle insanlar gerçekten turnusol kağıdı gibi insanlar.
Çok benzer bir şey yazmışız. Ben de buraya hiçbir şeyden memnun olmayan insan tipi demişim. Mesela örnek vereyim mi? Sahilde yürüyoruz. Bir grup müzik açmış dans ediyor. Yanındaki arkadaşım şunu yaptı. Üf, çok saçma. Sana ne? Sana ne yani? İnsanlar eğlensin.
Her şeyi yadırgayan insanlar.
Ya da işte bir kafede oturuyoruz. Arka masa çok eğleniyor. İnanılmaz bir kahkaha var. Ben şöyleyim. Ay lütfen beni de alsınlar. Ne konuşuyorlar acaba? Hani ne dönüyor masada? Yanımdaki şöyle. Üf, çok bağırdılar.
İşte bakış açısı, hayata bakış açısı.
Yani hiç sevmem öyle tipleri ve o insanlarla mesela benim etrafımda vardı bir tane arkadaşım vardı, görüşmüyorum şu an kendisiyle.
Kesinlikle.
Bu huyundan dolayı artık görüşmeyi kestim. Çünkü sürekli olarak onu memnun etmeye çalışmalı herkes. Garsona mesela çıkıyoruz, böyle insanlarda genelde şu huy da oluyor. Hani emekçiye, çalışana falan da çok kaba oluyorlar. Mesela garson geliyor. Burada niye böyle var? Şurada niye böyle var? İnanılmaz bir memnuniyetsizlik. Ben sevmiyorum o insanlarla görüşmeyi.
Benim hayatımda hiç yok öyle insanlar.
Ben de vardı, artık yok.
Çünkü ben negatif ve beni aşağı çeken hiç kimseyle görüşmüyorum. Zaten ben bir de şey not etmişim.
Aynen öyle.
Soğukkanlı insanlar diye bir <laughs> şey var ya.
Evet.
Bu soğukkanlı insanlar aslında böyle şey de hani o senin bahsettiğin o negatif insanların da bir türevi gibime geliyor açıkçası. Ben Şimdi ben biliyorsun ben çok sıcakkanlı bir insanım. Gerçekten yeni tanıştığım çoğu insanla çok güzel anlaşırım. Hemen sohbet ederim falan filan. Kiminle tanışsam küçük, büyük fark etmez.
Gerçekten hiç fark etmiyor.
Gerçekten hiç fark etmez. Herkese konuşacak bir şeyim vardır ve seviyorum. İnsanları severim yani.
Şunu ekleyebilir miyim? Ben Destan'la olan arkadaşlığımdan önce sosyal bir insan olduğumu zannediyordum.
<laughs>
Yani değilmişim. Mesela yürüyoruz falan, hiç bilmediğimiz bir yola sapıyor. Kanka orayı bilmiyoruz. İşte o yüzden gireceğiz diyor. <laughs> Bilmemiz lazım diyor ve o yola giriyoruz.
Gerçekten her dünyayı, insanları keşfetmeye kendimi adamışım falan diyormuşum.
Yani böyle bir arkadaşlığımız var. Evet.
Bu arada insanlar soğukkanlı olabilir gayet de yani. Bence böyle yine cool duruyorsunuz uzaktan, okey. Ama ben kendi hayatımda soğukkanlı insanlarla anlaşamadığımı fark ettim. Kötü insanlar değiller bu insanlar. İyi insanlar ama benim şahsi olarak anlaşabildiğim arkadaş türü değil yani soğukkanlı insanlar.
Hiç sevmediğim. Yani bak, tahammül sınırlarımın en böyle sınırına geldiğim insan tipi. Muhalefet insan. Ya muhalefet insan. Mesela şu. Ben şu bardağı çok sevdim.
Bazen ben böyle olabiliyorum.
Ya ama bunu sık yapmıyorsun. Mesela yaparsın, o ayrıdır. Ama hayat felsefesi haline getirmiş insanlar var. Sen hep öyle biri olsan biz seninle arkadaş olamazdık bu arada. Sen öyle değilsin, haksızlık etme. Mesela bu bardak çok güzel. Direkt şunu yapıyor. Yani nesi mesela? Hayır, bu daha güzel. Hemen kendisine ait bir şey gösteriyor. Bu daha güzel. Mesela bugün hava çok güzel. Geçen hafta Perşembe daha güzeldi. <laughs> Ne yapayım? Geçen hafta Perşembe ne yapabilirim?
İşte bak bu senin söylediğin o memnuniyetsiz insan tipinin yine bir türevi senin bu söylediğin gerçekten de.
Evet. Evet ve bunu yapan insanlarda mesela şöyle bir şey var, artık tahammül sınırları mesela şurada zorlanıyor. Hiçbir şey beğendiremiyorsun. Mesela bir plan yapıyorsun. Hayır, onu yapmayalım, bunu yapalım. Buraya gidelim, şöyle yapalım. Hayat, sosyal hayatını etkiliyor yani. Ortak bir paydada buluşamıyorsun.
Tabii canım.
Hiçbir şey yapamıyorsun.
Tabii. Ya anlaşması zor insanlar.
Kendi aralarında anlaşıyorlar.
Kimlerle anlaşıyorlar?
Genelde aileleriyle anlaşıyorlar. Ben onu fark ettim. Kendi aileleriyle de anlaşamıyorlar da.
İlişki, zor ilişki kurarlar diye düşünüyorum.
Mesela şey hiç sevmem. Çok hareket, bu insanlarda şu özellik de var. Çok heyecanlı bir şey anlatıyorsun. Şöyle oldu, böyle oldu. Böyle. Çok saçma. Hani sus, hani anladın mı? Hiçbir şey konuşma yani. Ben böyle insanları da tahammül edemiyorum.
Yok. Hiç hayatımda gerçekten hiç yok öyle insan. Barındırmıyorum kesinlikle. Neye şahit oldum biliyor musun Şevo 2 gün önce? Benim yaşımda bir kız kaldırımda elma yiyordu ve elmayı yere attı. Yani kaldırımın kenarına attı. Ve o kadar şaşırdım ki çok gerçekten şok oldum. Çünkü gerçekten hala yere çöp atan insanların olduğunu görmek benim için inandırıcı bir şey değil yani. Hani gerçekten çok şaşırtıyor.
Bu beni de çok şaşırtıyor biliyor musun? Çok şaşırıyorum.
Çok medeniyetsizce, çok medeniyetsizce yerden göğe kadar böyle insanları kesinlikle zorbalarım.
Ve benim böyle vukuatlarım var bu arada.
Kötü.
Böyle insanlara hemen şey yaparım yani, kim olursa olsun.
Kaç kere dayaktan döndük bunun için.
Gel, bir ara Adana'dayız. Bir ara Adana'dayız. Ben işte Ali, işte iki tane arkadaşımızla beraber. İşte akşam işte otoparka yürüyoruz. Bir adam arabasına oturuyor ve bak böyle arabanın arkasında çöp bir şeyi var, konteyneri var.
Evet.
Arabasından böyle dışarıya çöp attı. Ve benim bir kaşım kalktı tabii o sırada. Sonra işte yanına gittim. Dedim ki bakın çöp arkanızda falan dedim. Ali de bana bakıyor nereye gittim falan diye.
O kadar hayal edebiliyorum ki bu anı.
Pardon falan dedi adam. Pardon demedi gerçi, böyle medeniyetsiz pardonu bilmez. Böyle demedi. Dedi ki ne dediniz falan gibi bir şey söyledi. Çöpünüz diyorum yere attınız ama arkada dedim şey var falan. Hani o gün dayak yiyecektim neredeyse. Gerçekten o kadar böyle sinirim bozuluyor ki arkadaşlar, öğrenmediniz mi? Ben çocukken hatırlıyorum ya. Bir yerde bir çöp bidonu bir şey olmadığı zaman çöpümüzü elimizde taşırdık, cebimize koyardık.
Hı hı.
Ya ailem bana böyle öğretti ve ben zannediyorum ki herkes böyle öğrenmiş. Bu şey gibi bir şey. Çatalı nasıl tutmamız gerektiğini hani küçükken öğreniriz ya. Bunun gibi bir şeydir. Ve gerçekten 2 gün üst üste buna maruz kaldım. Önceki günde mesela anne baba ve çocukları yürüyordu ve anne işte çikolata ambalajı onu böyle kenara attı falan.
Hı hı.
Mesela yere çöp atmaktan daha kötü bir şey varsa bir anne babanın yere çöp atmasıdır arkadaşlar. Yani bitti artık. O çocuğa siz korkunç bir örnek oldunuz. Öyle işte çok çok doluyum.
Ne boşuna demiyorlar işte herkes çocuk doğurmamalı yani ben buna çok katılıyorum.
Bu konuya çok doluyum yani.
Çok kötü, çok çok kötü.
Herkes çocuk doğurmamalı geçtim. Gerçekten medeniyet yok mu ya?
Mesela şey de var hani tamam ailen seni yetiştiriyor falan ama iletişim kanalları çok genişledi. Telefonlar, insanın kendi geliştirebileceği çok fazla imkan var.
Tabii.
Eski dönemlerde yaşamıyoruz. Hani o medeniyeti insanın kendisine katması lazım. Hani bu yapamayan insanlar var hala.
Kaldı ki bu şey bile değil yani bu şey bile değil. Bu kendini geliştirmen gereken bir hani böyle bir şey değil.
Tabii. Zorunluluk. Bu bir zorunluluk.
Bu biz çöp çöp kutusuna atılır arkadaşlar.
Evet.
Yoksa saklanır. Var mı etrafınızda böyle insanlar?
Bak seninle çok ortak bir şey var burada. Özel.
Antipatik olduğumuz bir şey.
Evet. Direkt ortak. Eminim buna. Sohbet etmeyi bilmeyen insan. Ya biz bunun sıkıntısını o kadar çok yaşıyoruz ki ve artık şey oluyor yani birkaç arkadaşımız istisna onları çıkarıyorum. İnsanlar gerçekten sohbet etmeyi bilmiyor ve benim şaşırdığım şey şu. Karşındaki insana bakıyorsun kadın erkek hiç fark etmiyor. Belli bir mesleki başarı elde etmiş. Belli bir noktaya gelmiş. Gerçekten böyle mesela iletişim kurması gereken işler icra etmesi gerekiyor. Ama hiçbir şey konuşamıyor. Hani dün hiçbir şey mi yapmadı? Bana anlatacak hiçbir şeyin mi yok? Anlat yani.
Evet ya, çok sevdiğim bir arkadaşım var. Çok seviyorum onu ama mesela ben bir şeyleri anlatmasam, ben bir konu açmasam, anlatmak değil sadece yani bir şey anlatır yine, bir şey, hayatında bir şey olur anlatır.
Evet. Konu açma kapasitesi.
Ben konu açmasam benimle uzun uzadıya bir şey konuşamıyor.
Bilmiyorum, acaba bizim insanlardan beklentimiz mi çok yani bu noktada?
Hayır, bu bir iletişim. En büyük şey ya iletişim, bir insandan bekleyeceğin en büyük şey. Ya bir insanla iletişim kurmuyorsan başka hiçbir şey yapma zaten.
Ki, bu arada kesinlikle. Mesela şeye çok şaşırmıştım. Yine bir tanıdığım biri var. Böyle gerçekten hayatında çok güzel yerlere gelmiş bir insan. Çok güzel seyahat ediyor. Çok güzel şeyler deneyimlemiş bu hayatta. Mesleki olarak da çok güzel yerlerde.
Hı hı.
Ama mesela oturuyoruz. İşte bir şey anlatıyorum. Böyle bakıyor bana falan hani. Sonra işte bu arada mesela şey yapıyor. <laughs> Ben bitiriyorum cümlemi. 6 saniye bana bakıyor. Sonra bir şey diyor. Ha evet falan hani. Anladınız mı o insan tipini? Anlatacak bir şeyleri olan insanları sev.
Ya sürekli anlatmasına da gerek yok ama mesela psikologsan, bunu geçen yaşadım.
Ya ben öyle bence.
Anlattım sana <laughs> zaten. Hani psikologsan bence psikoloji hakkında konuşacak bir iki şeyin olmalı ya. Ben anlatıyordum kendisine. Bir psikoloğa ben psikolojiyi anlatıyordum ve bana böyle bakıyordu. <laughs>
O an seni şey yapmıyordur değil mi? Böyle küçümsemiyordur. Çünkü bazı insanlar böyle yapar ya küçümseyerek.
Hayır, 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 hayır. Öyle bir şey değil. Hayır. Karakteri o.
Hem.
Karakteri o. Yani hani o özgüveni alamıyorsun ondan.
Öyleyse tamam. Çünkü öyleyse daha kötü yani hani.
Hayır, özgüveni alamıyorsun. O özgüven yok. Olmaya da bilir. Bak bu hiç problem değil. İnsanlar her şeyi konuşmak zorunda değil, anlatmak zorunda değil. Ama işte dediğim gibi hayatta belli bir yaşa ve belli bir mesleğe, belli bir konuma, belli bir noktaya, her nereye gelirsen gel. İlla mutlaka anlatacak bir şeylerin vardır. Bunu anlatacak özgüvenin yoksa bunun üzerine gitmen gerekiyor diye düşünüyorum.
O sırada hiç susmadan konuşan bizler. Şimdi ben çok <laughs> bunu çok yapan insan tipi var. Ya bunu çok yapıyorlar. Benim en yakınlarım yapıyor bunu. Geliyor, hazır mısınız?
Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Linçleneceğim diye düşünüyorum.
Ne acaba? Ben de çok yakın olarak.
Filan ve falan diyen insanlar.
Hmm.
Falan. Bu kelimenin doğrusu falan.
Pencere. <laughs> Falan.
<laughs> Falan yani hani falanını kim çıkardı arkadaşlar? Filan. Bak bu arada falan filan dersin. Tamam. Falan filan dersin. Bunu ben de kullanıyorum. Yani çok güzel okumuş, çok güzel okumuş etmiş bir insan yani. Hani falan diyor.
Hı hı.
Falan diyor. Ben çok şaşırıyorum. Hiç yakıştıramıyorum. Arkadaşlar siz filan diyorsunuzdur değil mi?
Tada.
Pardon filan da yanlış.
Falan.
<laughs> Yanlışlıkla.
Karma bu kadar çabuk bulamazdı seni. Eleştirdin şu an, karması hemen vurdu seni.
Kendimi eleştiriyorum. Aynen aynen. Ali'yi eleştirdim dermişim. Yok, Ali artık yapmıyor böyle şeyler.
Bunu ben çok yapıyorum, arkadaşlarım beni çok uyarır. Değiştirdim ama. Mesela pencere değil, pencere.
Ay bunu Ali de çok yapıyor.
Pencere değil, tencere falan.
Bu açık E kullanıyorsunuz falan.
Evet.
Ali de çok açık E kullanıyor.
Ben onu yapıyordum, düzelttim ama.
Ben de eskiden ben şapkalı A kullanıyordum. O daha kötü. Çamur diyordum mesela.
Oo, çok kötü.
<laughs> Hani börek demiyorum bu arada.
Çok kötü.
Hani şey insanlar da var ya börek. Ben öyle şeyler söylemiyordum ama çamur diyordum mesela.
Bu nasıl bunu söyleyebiliyorsun?
Hani çamur.
Yetenek bu arada.
Ve bir şey daha, bir kelime daha vardı ve hep alay ediliyordum. Üniversiteye geldim ilk yılımda falan hani çok böyle zorbalandım. Ama hemen değiştirdim kendimi.
Hı hı.
O yüzden mesela ben şu an olumlu bir eleştiri yapıyorum. Pozitif eleştiri yapıyorum. Yani filan değil, falan hiç değil, falan.
Falan.
Falan. Öyle işte. Yine takıldık yani. İnsan takılmak isteyince her şey takılıyor ya.
Hı. Sadece sözel olarak iletişimde değil, yazışta da lütfen her şeyin şeyini ayırın.
Evet.
Yani mısını ayırın, misini ayırın.
Aa evet, o şey, ben direkt böyle şey yapıyorum hani karşımdaki insan nasıl biri olduğunu falan hani analizini çıkarıyorum.
Evet. Yani insanın yazış şekli gerçekten karakteri hakkında çok bilgi veriyor.
Kesinlikle katılıyorum. Ben yakın arkadaşımla bile konuşuyorsam virgülümü koyarım.
Ay, noktalama işaretlerine ben çok takılmam.
Nokta işaretlerine önem gösteriyorum ben ya.
Ben noktalamaya takılmıyorum ama hani her şey yazacaksan bir şeyi ayır ya.
Veya iş için birileriyle konuştuğum zaman mutlaka noktama, virgülüme falan inanılmaz önem gösteririm. Karşımdakinin de aynı hassasiyeti göstermesini beklerim. Yani böyle şey, yakın arkadaşlarım olmasa da iş konuşuyorsak kesinlikle böyle olması gerekiyor.
Hı hı.
Benim için.
Geçen biriyle görüşüyordum, bana herkes dedi yazarken. Herkes.
Oha kaldı mı ya? Bu şey gibi oldu.
Hani herkes, şok oldum ya.
Yere çöp atan insanlarla aynı.
Hani ben gerçekten yaklaşık bir 6 senedir falan ilk defa herkes yazan bir insanla konuştum.
Herkes diyen kaldı mı? Şarj. Allah Allah.
Hiç daha önce konuşmamıştım.
Kim o?
Hani. Şimdi senin kanalını <laughs> birazcık böyle sunucu gibi değerlendirip bir kapanış konuşması yapacağım.
Hadi bakalım.
Birbirimizde antipatik bulduğumuz şeyler.
Zırırırın.
Öncelikle biraz kaos istiyorum.
Evet. Düşünüyorum. Ay Şevval kafasına çok takar. Çok takar. Kafanıza bu kadar takmayın arkadaş. Ben hiçbir şey umursamıyorum. Yani hani böyle şey antipatik bulmam önce. Mesela kafasına bir şey takar. Kanka sence öyle miydi ya? Sence bu olmadı mı? Şöyle miydi? Şöyle miydi falan.
Yaparım.
3, 5 falan. Şevval saçma, bunda bir şey yok. Şevval, Şevval. Sonra böyle 10 olur. Artık bu antipatikleşmeye başlar yani. Hani maksimum bunu söyleyebilirim canım arkadaşım.
Evet. Ben Destan'da, yani Destan benim hayatımın aşkıdır. Ama kanka çok <laughs> antipatik bulduğum bir özelliğin var.
Nedir?
Ben yaklaşık 2021 senesinden beridir Destan'ı bekliyorum.
Ay çok haklı ya.
Destan'ı bekliyorum.
Çok haklı aşkım.
Her an, her şeyde, mesela en ufak bir şeyde bile ben yaklaşık bir yarım saat bekliyorum.
Evet, geçenlerde bir şey okumuştum.
Bu kadar.
Diyor ki işte çok para hesabı yapan arkadaşlarınızı hayatınızdan çıkarın. Sizi çok bekleten insanları hayatınızdan çıkarın falan.
Çok şükür öyle biri yok.
Ama beni çıkarma lütfen.
Yok, hayır. Hayır.
Böyle şey yazıyorlardı.
Şey var ya, bir Reels vardır işte, arkadaşım beklemenin nasıl bir şey olduğunu bilsin diye bir saattir onu bekletiyorum ve buluşma yerine geldim hala gelmemişti. Yani o sensin direkt. Hiç.
Evet, gerçekten kendimi değiştirmek istediğim özelliklerimden biri de bu ve ben çocukluğumdan beri bu benim böyle nişleşmiş bir özelliğim maalesef, böyle yapışmış.
Hı hı.
Hani şey, çocuktum ve servis şoförümüz de beni hep beklerdi. Yani şu an ona da sorsanız Destan'da en antipatik bulduğun şey ne diye bunu söyler. Ana sınıfında mesela işte yemeğimizi yiyip sonra çizgi film izlemeye Herkes çizgi film izlerken ben arkada hala elmasını yiyen o çocuk olurdum. Yani yine bekleten taraf <laughs> ben olurdum maalesef.
Ama artık şey taktik geliştirdim. Mesela 5 diyorsan ben 5.30'da falan hazır oluyorum gibi.
Evet. Bir artık denkleşmeye başlıyor gibiyiz.
Evet.
Bir ortayı bulmaya çalışıyoruz.
<laughs>
Evet, çok konuştuk Şevo ya.
Dış sesimiz var burada bu arada. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Alikom teşekkür ederiz. Eline sağlık. <laughs> Çok güzel latte yapmış.
Çok lezzetli bir kahveydi. Gizli bir emek arkada.
Emektar. Bütün böyle gerçekten arka plan çok zormuş. Bu işe girişince anlıyorsunuz. Bayağı bir içimizi döktük.
Hı hı.
Biliyorum bize katıldığınız çok nokta var, eleştirdiğiniz noktalar da vardır. Mutlaka yazın ve antipatik olduğunuz insan tiplerini merak ediyoruz gerçekten. Siz de söyleyin. Hatta böyle bunları bir konuşalım. İşte şöyle şöyle yazmışlar, sen ne düşünüyorsun falan filan diye bunları bir konuşalım.
Hı hı. Ben yorumları tek tek okuyacağım bu arada.
Ben de okuyacağım. Ya bütün yakın arkadaşlarımız böyle pıt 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 bir şey yazar.
Eminim.
Bizi eleştirirler falan.
Bu arada çevremizdeki insanlar lütfen bu konuşmaları kişisel algılamasın. İnanın yani
Kim algılasın acaba?
çok fazla ben belli ettim çünkü.
<laughs> Acaba kim üzerine alınsa bunları?
Tam şöyle yapalım. Bu arada
Arkadaşlar çöp atıyorsanız üzerinize alın. Çöp atıyorsanız yani uzaklaşın benden, gözükmeyin.
evet.
Çok antipatikseniz çok antipatik olan üzerine alınsın yani, yapacak bir şey yok.
Üzerine alınan alınsın be. Öf. Alının abi yani bunu yapıyorsanız, bu özelliklere sahipseniz alının ve kendinizi düzeltin. Şey falan var ya hani kokan bir insana mail atma sitesi var.
Falan. Ne?
Anonim mail atabiliyorsun. Bir ter kokan insan.
Ay bunu sonra konuşalım aşkım.
Bunu nasıl unuturuz?
Bunu sonra bu başka bir şey. Bu bayağı uzar gider şu an. Neyse.
Evet, bunun üzerine bir saat konuşabiliriz. Teşekkür ederim kanalına çağırdığın için.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok mutlu oldum, çok keyif aldım.
Canım ilk konuğum. Çok keyifliydi.
Evet. Tek farkımız kameramız vardı.
<laughs> Aynen öyle. Evet canım Şevom, teşekkür ederim bize eşlik ettiğin için. Umarım siz de keyifle dinlemişsinizdir, izlemişsinizdir.
Rica ederim.
Devamı gelecek, daha bir sürü böyle not aldığımız <laughs> şeyler var antipatik. Bu arada sadece bunu konuşmayacaktık. Niye öyle oldu bilmiyorum. Sevdiğimiz şeylerden de bahsedecektik birazcık. Sevdiğimiz insan tipleri falan. Onu da başka bir videoda konuşuruz. Konuşmamızı istediğiniz şeyler olursa söyleyebilirsiniz. İnteraktif bir alan olsun istiyorum. Bir kanal olsun istiyorum burası. Teker teker canım arkadaşlarımı konuk edeceğim. Bakalım sıra kimde olacak? Her biri farklı bir renkte canım arkadaşlarım.
Ufak bir nokta koyacağım. Bir sonraki sürpriz kişiyi biliyorum ama henüz o bilmiyor.
<laughs> Bakalım. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Bye bye.
Abone olun, yorum atın, beğenin falan. Bunları ben de mi söyleyecektim ya? <laughs> Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve de kanala abone olmayı unutmayın. <laughs> Böyle şey yapıyorlar ya şurada bir yerden falan. Bilmiyorum. Daha editlemeyi hiç bilmiyorum yapacağım.
Buralarda bir yerde olacak. <laughs>
Hoşçakalın.
The rhythm of the night.